Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bu şu ana kadar yaptığım ilk aşım. 2023'ün Nisan ayında yapmıştım. Buraya ahlat anacına elma, elmanın iki farklı çeşidi ve armutla ahlat armut karışımı bir aşı yapmıştım değerli dostlar. Gördüğünüz gibi aslında bunlar sürgün gözler değil. Bayağı bir yaprak açmış. Bunlar meyve göz aslında ama çiçek açmadı. Bakıp süreçleri sizlerle paylaşacağım. Yalnız değerli dostlar, bu biraz moralimi bozdu. Daha önceki videolara bakabilirsiniz kanalımda. Bu da rahmetli Mehmet amcamızın yağlı elması. Yani bakın orada da bir aşım var değerli dostlar. Yapmış olduğum. Şöyle çalının arkasında kalıyor. Buradan gösteremiyorum. Videosunu daha önce çekmiştim. O ikinci aşımdı. Burada maalesef bu aşımız kurumuş gibi gözüküyor. Yani yanlışım yoksa. Bekledim. Normalde yaprakların en azından yavaş yavaş açması gerekirdi. Biraz daha beklemeyi düşünüyorum. Eğer olmasa bunu kesip buna ekmek ayvası yapacağım Allah izin verirse. Ama bu yaprak açtı geçen sene. Gayet de güzel gelişti. Hatta kesimlerini de yaptım, uç kesimlerini. Tepe kesimi. Şimdilik bir gelişme yok değerli dostlar. Ama bunlar gayet güzel gidiyor. İnşallah sonuçları sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonlandırıyorum değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, İsgah aşığıyla kalın değerli dostlar.